Resulullah ölüm döşeğinde. İçeriye Fatıma binti Resul girdi. Dedi ya Kerba ya Eba, senin bu kederin nedir babacığım dedi. Kızı Fatıma'nın elini tuttu. Dedi otur yanıma ya Fatıma. Dedi ya Kerba ya Eba, öyle diyorsun. Babamın kederine bakın diyorsun. Dedi üzülme kızım dedi. Bana çok hakaret ettiler. Çok eziyet ettiler. Bugün Rabbime kavuşma günüdür. Artık babana hakaret etmeyecekler. Babana küfretmeyecekler. Sen ağlama Fatıma'm diyordu. Ve Fatıma anam boynuna bir sarıldı ki dedi ne demek istiyorsun babacığım? Dedi Allah beni davet etti, ben de davetine icabet ettim. Bana artık kimse küfür etmeyecek. Ve küfür etseler de Allah bunu bana haber vermeyecek. Benim haberim olmayacak. Ama onun haberi o küfürlerden olmuyor. Ama o hakaretler ümmeti Muhammed'i huzursuz ediyor. Benim ve cemaatimin canını Allah Resulü'nün yoluna feda eylesin. Amin.